Evet, çocukların farklı bilim dallarına yönlendirilmesi eğitimde çok büyük önem taşıyor. Bunları bazen zeka oyunlarıyla yapıyor eğitimciler. Bazen de bir araya getirerek kamplarla, eğlenceli oyunlarla yapıyorlar. İstanbul'da Pendik Belediyesi de böyle bir organizasyona imza attı. Belediyenin Yaz Bilim Kampı çocuklara hem keyifli hem de öğretici bir yaz tatili deneyimini hedefliyor ve bu deneyimi yaşatıyor. Kampta çocuklarımız hem bilimle iç içe vakit geçiriyor hem de eğleniyor. Evet, onların bu görüntülerini izleyeceğiz. Sonra kısacık bir aramız var. Saat başında Günaydın Hafta Sonu yine dop dolu bir şekilde devam edecek.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim vücudumuz...
İnsan vücudundan kodlamaya, zeka oyunlarından robotlara, farklı bilim dallarında yeni bilgiler ediniyorlar, ünlü icatları deniyorlar. Pendik Belediyesi'nin düzenlediği Yaz Bilim Kampı'nda çocuklar hem eğleniyor hem de öğreniyorlar.
Yaz bilim kampına katılan çocukların en sevdiği uygulamalardan biri robotik kodlama. Çocuklar burada kendi tasarladıkları robotlara kod yazarak istedikleri yönde hareket etmelerini sağlıyor.
Yaz bilim kampımız 5 gün süreli bir kamp. Çocuklar pazartesi günü geldiğimiz zaman bilim merkezimizdeki materyalleri onlara tanıtıyoruz. Tek tek her birini deneyimleyebiliyorlar da. Robotik kodlamada kod yazma, legolarla parçaları birleştirip robot yapıyorlar. Bunları öğretiyoruz.
Çocuklar kamp boyunca çeşitli konularla yeni bilgiler öğreniyor. Oyunlar oynayarak eğlenceli vakit geçiriyor.
İlk sonsuzluk tüneli gördük. Sonra robotik kodlama. Ardından bugün bizim vücudumuzu, kemiklerimizi gördük. Sonrasında güneşle alakalı şeyleri gördük, dünyamız. Yani bilmediğim bir sürü şey vardı, onları öğrendim.
Şu ayna deneylerinden deney yapıyoruz, etrafı geziyoruz ilk gün. İkinci günde sonsuzluk tüneli yaptık. Sonra kodlar yaptık.
Parkurlu bilim oyunlarımız var. Çeşitli işte ok atma, puzzle, roket atma gibi etkinlikleri de onlara tanıtıyoruz. Daha sonrasında da bilim atölyelerimiz var. Her hafta birbirinden farklı bilim atölyeleri yapıyoruz. Yaş grubuna göre genelde seçiyoruz atölyeleri.
Yaz Bilim Kampı etkinliklerine 8 ila 13 yaş arasındaki çocuklar katılabiliyor. Başvurularsa internet üzerinden alınıyor.